Fox muhabiri Gamze Dondurmacı ve Fox kameramanı Berkcan Tuğ Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinin içindeler. Ee, Gamze, karşımdasın sen şu an. Sen e, bugün afet bölgesine giderken tüm felaketin boyutunu görmeye, değerlendirme fırsatını buldun. Hemen seni dinleyelim mi lütfen?
Şimdi aslında felaketin en net boyutu arkamdaki binalardan belli oluyor. Bu binalar dere taşkına uğrayınca yıkılmaya başladı ve binalar yıkıldıktan sonra da arama kurtarma için helikopterler buraya geldi, bölgeye geldi ama bu enkazlar üzerindeki çalışmalar devam ediyor. Dere nasıl taştı? Ben felaketin boyutunu önce size göstermek istiyorum. Buradaki dere hala çok coşkulu akıyor. Suyun debisi, yüksekliği azalsa da derenin şiddeti hala devam ediyor. Burada bulunan bir köprü vardı. Kameraman arkadaşım Berkcan Tuğ size gösteriyor. Bu köprünün sağ ve sol kanatlarına gelen tomruklar birikti. Tomruklar birikince de köprünün orta noktası yıkıldı ve Çarşı Caddesi'ne gelen kısma doğru su taştı. Yani burada bulunan dükkanların, yaşamın en yoğun olduğu noktaların olduğu adrese su taştı ve geldi. Her şey çok hızlı oldu. İşte binalar görüyorsunuz yıkıldı ve e, burada bulunan okul bahçesi, şu anda gördüğünüz bir ilkokul ve o ilkokulun bahçesinin ikisinin iki bina arasında çatıda bir araba var. Yani o kadar şiddetliydi ki selin kuvveti o aracı oraya taşıdı ve o aracın olduğu yerden de bugün arama kurtarma ekipleri bir kişinin cansız bedenine ulaştı. Ben size suyun ne kadar yükseldiğini aslında burada bulunan bir bina üzerinden de göstermek istiyorum. İşte bu bina derenin kenarında bulunan ve taşkının ilk vurduğu noktalardan biri. Ee, buralar balçık olduğu için aslında yürümek oldukça güç ve bastığımız zemin ne kadar kuvvetli bilmiyorum ama şöyle göstermek istiyorum. Daha fazla yaklaşamıyorum. Binanın neredeyse dört metre yüksekliği kadar buraya sular geldi ve o suların şiddetiyle de Çarşı Caddesi'nde bulunan her şey aslında yerle bir oldu. İşte burada yakınlarından haber almak için bekleyenler de var. Çünkü ne kadar kişinin kaybolduğu henüz resmi rakamlarla açıklanmış değil. Bu binaların arka tarafında bir park vardı. Çocuklar o parktaydı. O parkın olduğu noktada da yığılan tomrukları görüyorsunuz. Buradan taşan tomruklar iki kilometre ötedeki Abana Deresi'ne doğru gitti. Ee, Abana'da bulunan denize doğru Ezine Çayı aktı ve orada yoğunluk birikti. İşte okulun birinci kat noktasına kadar sular geldi. Okulun içerisinde de tomruklar birikti. Çarşı Caddesi'nde üç yüze yakın dükkan var. O üç yüz dükkanın iki yüz doksan altısı kullanılamaz durumda. Ee, yüksekte kalan sadece birkaç dükkan şu anda kullanılabilir durumda. Hemen burada bir e, dükkan daha var, mobilya dükkanı. Bu dükkanda aslında e, felaketin boyutunu Berkcan size şurada da gösterebilir. Burası aslında açık bir alandı, işte o parka giden alandı ama e, o taşkınla beraber burada yığıldı tomruklar ve önüne kattığı her şey. Buradan sonrasını görmemiz mümkün değil. Bu noktadan sonrasına geçemiyoruz. Yani burada felaketin boyutu nasıl henüz bilmiyoruz. İşte görüyorsunuz, burası bir mağazaydı ama içerisinde o dereyle beraber taşan tomrukların nasıl bir hasar, nasıl bir etki bıraktığı, önüne ne kattıysa götürdüğünü aslında burada en net burası gösteriyor. Bu sokaklarda hemen hem evlerin hem de çarşıların bulunduğu noktaydı. Şimdi burada çalışmalar devam ediyor. Tabii e, balçıklar, tomruklar kaldırıldıkça o çalışmalar devam edecek. E, bu sokağı da size göstermek istiyorum. Burada da aslında bu ileri noktada felaketin boyutu görünüyor. İşte görüyorsunuz, yollar da aslında çok e, kullanılabilir durumda değil ama orası mesela bir yol değildi. Bu okulun bahçesiydi ve araç burada değilken bu yoldan taşıp oraya kadar sürüklendi ve buradan sonraki kısımlarda da aslında kuvvetli olan binalar tomrukların biraz daha ileri taşmasını engelledi ama çok da engelledi diyemeyeceğiz. Çünkü ilerisi aslında Bozkurt'un e, merkezi ve o merkezde de e, burada olan problem, buradaki selin kuvveti çok net görünebiliyor.
Peki Gamze Dondurmacı, çok teşekkürler verdiğin bilgiler ve o çarpıcı görüntüler için. Berkcan Tuğ'a da çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyorum.